Herkese günaydınlar. Bugün Belgrad Ormanı'na geldim sabahtan. Yanıma sadece ama sadece birkaç bir şey aldım. Kamera ekipmanı. Burada birkaç alet edevat var. Avadanlık, tripod. Ve bu kadar.
Bugün 17 Mayıs 2021 ve an itibariyle xpulse ile 2500 kilometreyi doldurdum. Dolu dolu bir 2500 kilometre ve maalesef henüz şehir dışına çıkma fırsatım olmadı. Ama sonuçta elimde 2500 kilometrelik bir Hero xpulse tecrübesi var. Ve birazcık kendisinden bahsetmek isterim. Hero Xpulse'u öyle bir yapmışlar ki, ya her ne kadar böyle motora bakılınca bir karakteri olsa da birazcık arada bırakmışlar. Yani kullanıcıya bırakılmış bir motor aslında. Biz böyle bir şey yaptık. Birazcık ham halde. Hani gerisi sana kalmış der gibi. Motorun karakterine bakıldığı zaman aslında komüter. Ama aynı zamanda demişler ki sen bununla birazcık araziye de çıkabilirsin. Bak sana böyle lastik taktık, böyle süspansiyon koyduk vesaire. Ama o arazi kabiliyeti de bir mesela CRF 250 kadar değil. CRF 250'ye baktığınızda belki her gün işe gidip gelme motoru olarak görmezsiniz ama bu görülebiliyor. Yani ben en azından öyle bakabiliyorum. Her ne kadar yani şu an satışı olmasa da rally kit takılarak CRF'ye çok yakın bir kabiliyete kavuşabiliyor. Ya da onun dışında yani şu an ben bunu olabildiğince uzun yolda daha konforlu bir şekilde kullanabileceğim tur motoruna çevirmeye çalışıyorum. Yani taktığım ön cam, arka çanta demiri, yan çanta demirleri ki yani uzun yola eğer çıkarsam o yükümü, eşyalarımı da yanımda götürebileyim. Yani motoru aldığım ilk günden şu ana kadar da motorda epey bir değişiklik yaptım. Bunlardan birincisi ön far korumalarım. Yani baktığım zaman üzerine neredeyse çamur ya da bir hasar görmüyorum. Bu şu demek oluyor. Herhangi bir obje o fara çarpmamıştır. Bu bir gün olabilir mi? Olabilir. Belki bir otobanda giderken aracın tekeri bir taş parçasını itecek ve tam farıma doğru denk gelecek. Ve o noktada farımın kırılmasından koruyacaksa zaten çok faydalı. Ki o ön far koruma büyük ihtimalle her motor için geçerlidir. Öyle çok çok sık darbe alan bir yer değil ama eğer darbe alırsa da o farı korumak önemli. Yaptığım en faydalı harcamalardan bir tanesi de tur camını almak oldu. Yani o ön camı büyütmek Çok ciddi anlamda benim göğsüme esen rüzgarı yukarıya ve yanlara doğru itiyor. O ön camı da AliExpress'ten almıştım. Tur camı normalde gidondan sabitlemeli bir aparat. Camın orta yerinde 4 tane delik var. Bunların ikisi bir tarafta, ikisi diğer tarafta ve o bir demir kola bağlı. O demir kolu da gidona sabitliyorsunuz. Şimdi bunu ilk alıp taktığım zaman da her ne kadar yerinde sabit dursa da sert bir darbeyle cam öne ya da arkaya, aşağı ya da yukarı doğru böyle kayabilir teknik olarak. Benim bu konuda yaptığım şey de orijinal camının monte edilebilmesi için iki tane demir var. Demirleri birazcık kenara doğru açtım. AliExpress'ten söylemiş olduğum tur camına iki tane delik açtım aşağıya ve o demire vidayla monteledim. Bunu yapmamla beraber hem o gidonun ucuna bağlı olan demirler rüzgara paralel bir şekilde bir destek oluşturuyor. Sadece buradan vidalı olup camı esnetmiyor. Buradan destek oluşturuyor. Hem de altta vida olduğu için de o kol yukarı ya da aşağı oynamıyor. İkinci aparatta şu an henüz kullanmaya başlamadım ama yakında kullanacağım. GPS takma demiri GP Composite'den almıştım. Normalde benim motoruma uygun değil. O yüzden bütün vidalarını kullanmam gerektiği gibi kullanamadım. Ama 2-3 tane vidası var. Onların 2 tanesini zaten o camın o aynı deliğine sabitledim. Diğeri için de cama bir tane daha delik açtım ve oradan da bir dördüncü vidayı taktım ki o demir de çok fazla ön arkaya sallanmasın. Bu iki aparatla beraber benim ön konsolumda bir alan oluştu. Hani telefonumu ya da GPS aldığım zaman onu takabileceğim. Gelen rüzgar ne telefonumun ne de oraya koyacağım herhangi bir başka aparatı etkiliyor. Bir başka aparat da sele konfor pedleri. Bu motor zaten selesinin konforsuz oluşuyla aslında meşhur gibi bir şey. Yani Yuki Gusto'dan sonra bu sele epey konforsuz. Oraya bir şey koymadığın sürece götünüz ağrıyacak. O kaçınılmaz. Benim koyduğum şey Airmax Rider'ın sele pedi. Aslında ilk başta ben Yuki Gusto'ya koyduğum sele pedini koyuyordum. O biraz daha geniş bir sele pedi. Bu CRF için olan. Biraz daha dar ama seleyi boydan boya kaplıyor. Dar olmasının artısı ve eksisi var. Artısı görüntüyü hiç bozmuyor. Yani o geniş sele pedini ben taktığım zaman yanlara doğru böyle sarkıyordu ve çirkin bir görüntü oluşturuyordu. Bu yanlara doğru sarkmıyor ama alan daraldığı için hali sünger alanı da azalıyor. Yani oradaki darbeyi, sertliği, emme alanı da azalıyor. Her ne kadar artçı için çok daha geniş, konforlu bir hale gelse de arkaya doğru çünkü genişliyor selepede şu şekilde. Sürücü için o dar olan çok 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 da böyle konforlu değil. Farkı var mı? Var, evet. Ama Ben geniş olan sele pediyle birazcık daha rahat olup o bacaklarımın biraz daha iyi motoru kavradığını hatırlıyorum. Hani şimdi sele pedi daralınca alan da daraldı. Bacakların yanları boşlukta kaldı ama o geniş olan yanlara sarkıyordu. Çirkin bir görüntü oluşturuyordu. Ama bacakları da biraz daha iyi kavruyordu. O yüzden bahsettiğim darlık sizi de rahatsız ediyorsa belki geniş olanı tercih edersiniz. Yani çünkü gerçekten işe yarayan bir şey. Oradaki darbeyi çok güzel absorbe edebiliyor. Çok güzel emebiliyor. Benim buna çözümüm de eğer bir gün uzun yola çıkarsam büyük ihtimalle o geniş olan sele pedini de motorun üzerine atarım. Ekstra bir sünger olur. Hem de beni biraz daha yükseltmiş olur. Ayak bileklerimde daha rahat eder. Fren ve viteslerde.